Merhabalar, bendeniz Özgür Maral. Bugün ayın yirmi üçü ve arkadaşlar hafta sonundayız şu anlarda ve dolar kurunda biliyorsunuz kapanışları, açılışları. Önce ondan kısaca bahsedip arkadaşlar kısaca bahsedip oradan ons altın bin dokuz yüz otuz bir dolardan kapanmıştı. Gram altın dokuz yüz on beş liradan, dolar on dört lira yetmiş dört liradan. Yaprak kımıldamıyor. İnsanlara müsaade etmiyorlar ki T L'lerini korusunlar. Hatta geriye düşenler vardı. Euro da on beş lira doksan bir kuruştan arkadaşlar e, fiyatlanmıştı. Arkadaşlar herkesin aklındaki soru şu. Şimdi bir yerden bahsedeceğim ama ondan önce şunlardan bahsetmem lazım. Enflasyon aldı başını gitti. Daha bugün çarşıya çıktım ve ne olduğumu şaşırdım arkadaşlar. Yani paranın, T L'nin gerçekten değeri yok. Durduğu yerde eridiğini, durduğu yerde eridiğinin farkındayım arkadaşlar. Bu yakıt aldım, işte yemeklik bir şeyler aldım, sebze aldım, meyve aldım, hafif bir tatlı aldım. Ancak böyle bir şey olabilmesi arkadaşlar mümkün değil. Yani bu enflasyon altmışta gösteriliyor ama altmışta bile değil. Hayat pahalılığı her geçen gün artıyor ve T L günden güne eriyor. Birikimler günden güne eriyor. İşin garip tarafı hiçbir yerde yaprak kımıldamıyor. Yani dolar yerinde sayılıyor. Dolar yerinde sayıyor ama enflasyon yukarı gidiyor. Euro yerinde sayıyor ama enflasyon yukarı gidiyor. İşin garip tarafı sağda soldaki birikimlerimiz, kripto paralarım var benim arkadaşlar. Bakın söylüyorum, Bitlo firmasında biliyorsunuz koydum, bugün gösterdim. Geriye gittiği gibi geriye de gitti, ileri de gitmiyor. Yani bir gıdım bir, bir yerden bir tasarruf etmek mümkün değil. Arkadaşlar çağ artık değişti. Bakın bir şeyden bahsedeceğim size. Bu, e, bu enflasyona kendimizi ezdirmemek adına e, bir sistem var. Bundan bir bahsetmek istiyorum. Hashpocket isminde. Hashpocket isminde arkadaşlar onu bir şöyle bir size göstermek istiyorum. Neredeydi bu şimdi? Bir bulup göstereyim arkadaşlar onu. Şöyle bir bulayım onu ben arkadaşlar öncelikle bir. Burada arkadaşlar yatırımlarınızı değerlendirebileceğiniz bir yer var. Sağda solda eğer bir ufak tefek de olsa bir paranız varsa bile eğer bunu arkadaşlar bunu arkadaşlar değerlendirmek istiyorsanız, işte birazcık faiz almak istiyorsanız buna. Şimdi faiz diyeceğim ama aslında tam bir faiz anlamında bir şey bu değil. Arkadaşlar burayı gördüm ve buranın bir incelemesine baktım ve biraz ben de para koydum. Bakın şuradan göstereyim.
Arkadaşlar burası hashpocket. Hashpocket'ta arkadaşlar e, paranızı U S D, Bitcoin, Ethereum, D O T ve Litecoin adı altında burada arkadaşlar değerlendirebiliyorsunuz. E, böyle günlük, on beş günlük, otuz günlük, kırk beş günlük yatırımlar ve vadeler var. Ve oralarda size e, belli oranlarda e, faiz geliri aslında sunuyor diyeceğim ama tam bir faiz geliri değil aslında. İşlem geliri sunuyor. Bunu akıllı robotları sağladığını söyleniyor. Robotlar var ve günlük, bakın burada doksan dolar ben bir yatırmışım ve işlem geliri günlük olarak onu almışım. E, şu an bir U S D Tether'im var ama diğer Bitcoin'den ve diğer şu Bitcoin, Ethereum, Polkadot, Litecoin gibi coinlerden de yatırım yapılabiliyor ve vade seçenekleri var. En düşük on dolara bir yatırım yapılabiliyor. Bir günlük örneğin on beş günlük yüzde otuz, otuz günlük yüzde kırk iki B T C'ye mesela şu an verdi. kırk beş güne yüzde elli dört veriyor. Ethereum'da yine beklenen aylık gelirler var. D O T'da öyle. U S D'de, Tether'de öyle. Yatırıyorsunuz. T R C yirmi ağınızdan başka bir artık, e, nerede paranız varsa başka bir borsada olabilir. Benim mesela Bitlo'da var, Binance'da var. Bunu T R C yirmi ağından buradan arkadaşlar, e, yüklüyorsunuz, yatırıyorsunuz ve işlemleri açarak paranızın belli bir miktarda, e, korumuş ve aslında sağda solda bekleyen paraya bir hareket kazandırmış oluyorsunuz. Sağda solda yüz dolar durduğu gibi şu anlarda duruyor. Bitcoin'de duruyor, hatta geri geliyor. Diğer coinlerde de şu an bir şey yok. Yani neyi ele atsanız bir, e, artık bir kazanma olmadığı gibi geri gelme söz konusu. Dolayısıyla buralarda arkadaşlar bunu, e, değerlendirebiliyoruz. E, buradan arkadaşlar robot listesi var. Robotları her gün çalışıyor. Onlar da yatırım yapıyor ve kazançlarının bir miktarını sizle paylaşıyor arkadaşlar. Amerika'da kurulmuş bir firma bu. iki bin on yedide kurulmuş. Amerika dahil İngiltere, Fransa, Almanya, Japonya, yani bütün ülkelerde şu an hashpocket var. Bu benim davet kodum. Davet kodundan elde ettiğiniz zaman, e, arkadaşlarınızın yatırdığı paralardan da bir miktar sizlere pay veriliyor. Sizler de aynı davet kodunu, size verilecek olan davet kodunu, ki davet kodu olmadan zaten, e, kabul etmiyor. Yani direkt bir, e, kayıt olmak isteseniz olamıyorsunuz. Mutlaka bir da-, birinin davet koduyla oraya girmeniz gerekiyor. E, bir miktar denenebilir diye düşünüyorum şu ortamda arkadaşlar. Çünkü ortam yani gerçekten kötü. T L gitgide eriyor. İnsanlar farklı seçenekler sunuyor. Hayat ve şeyler de değişti. Yani şunlara artık bizim alışmamız lazım. Yani başka türlü seçeneklerle para kazanmak veya, e, T L'mizin değerini korumak gibi şeylere de bizim alışmamız arkadaşlar lazım. Burası merkeziyetsiz bir cüzdan olarak tanımlanıyor burası.
Yani geleceğini bilemem. Minimal küçük miktarlarda denenebilir. Ben size illaki yatırım tavsiyesi bunu yapmıyorum ama ben yaptım ve bunu size bilgi veriyorum. Böyle bir şey de var diyorum. Kenarda sağda solda duran paraları arkadaşlar yatırıp günlük, on beş günlük, otuz günlük, kırk beş günlük verilen orada vade seçenekleri var. Bunları yatırıp belli miktarlarda faiz alabiliyorsunuz. Bir banka gibi düşünebilirsiniz ama merkeziyetsiz bir banka bu. Merkeziyetsiz bir cüzdan. Amerika'da kurulmuş. Ee, şu ana kadar bir sıkıntı sağda solda duymadım ama bu gibi sistemleri bekleyip görmek lazım. Benim size tavsiyem şu olabilir. Yani ben küçük bir miktar koydum, görüyorsunuz. doksan dolar koydum. Yarın bir gün eklemeler de yapabilirim buna. Robotlar çalışsın, bana faizini versin. Bakayım çekebiliyor muyum, alabiliyor muyum? Eğer ileriye dönük şeyi arttırarak devam edebilirim. İşlem geliri var, bir de takım geliri var. Yani aynı takımdan olan insanlar sizler de davet edeceksiniz. Onların yatırımlarından da ufak tefek paralar size yansıtılacak bir takım çalışması gibi. Ancak kesinlikle bir yatırım tavsiyesi bunu saymayın. Sadece şu ara bu, e, enflasyondan korunmak için insanlar türlü türlü çareler arıyorlar. Bunun içinde ben de varım. Daha önce de videolar çektim biliyorsunuz. Bu benim kendi inisiyatifim. Böyle bir şey, hashpocket diye bir şey duydum. Ee, bir arkadaş tavsiyesiyle as-, aslında ben de buna yöneldim ve bir doksan dolar şimdilik bir koydum. Günlük koydum. Günlük faizini alıyorum. Tabii bankalardan verilen faizden çok çok daha yüksek bir faiz. Günü gününe de bu faizler gösteriliyor. T R C yirmi ağından, e, diğer, e, adres veriliyor ve oraya U S D T mi artık hangi para biriminden Bitcoin olur, Polkadot olur, işte bunlardan, e, Litecoin, Bitcoin, Tether ve normal dolarla aslında çalışıyor. U S D T doların karşılığı sayılmakta. Şu an günlük faizimi almışım. E, günlük yüzde yirmi dört veriyor U S D T'ye. E, diğer tabi vade, e, on beş gün otuz gün arttığı zaman bu şey de artıyor. Faizi de artmış oluyor. Böyle bir sistem var. Bunu incelemek, bunu anlatmak istedim size. Gerisi size kalmış bir şey. Aşağıda referans linkimi bırakıyorum. İsteyenler oradan arkadaşlar bunu, e, girip bir inceleyebilirler. E, davet kodu olmadan zaten şey yapamıyorsunuz. Yani açamıyorsunuz diyebilirim. E, mutlaka birinin size davet etmesi gerekiyor. Belki düşünebilirsiniz. En düşük, e, sorduğum miktarı, orada müşteri temsilcileri de var çünkü, on dolarla başlanabiliyor. Küçük minimal bir şeyle benim size tavsiyem, eğer şeyse, e, bir minimal bir parayla denenebilir. Bakın bir parayı çekebiliyor musunuz? Alabiliyor musunuz? Paranızın değeri artıyor mu? Ve bu sistemden memnunsanız daha sonra yürüyüp gidersiniz. Bu tamamen sizin bileceğiniz iş. Arkadaşlar ben bunu bir doksan dolarla başlatmış oldum. Paramın değerini korumaya çalışıyorum. Biraz para kazanmaya çalışıyorum. Şu an, e, cep telefonumdan size bunları gösteriyorum arkadaşlar.
Bakın on beş günlük örneğin Dota yüzde otuz veriyor. otuz günlük yüzde kırk iki veriyor. kırk beş günlük yüzde elli dört veriyor. Ethereum'da farklı, B T C'de, Bitcoin'de farklı, U S D T Tether'de farklı. Bir günlük U S D T Tether'de veriyor. Bunlarda bir günlük yok. Bu da normal dolar. Bildiğiniz dolarla yani da yatırım yapabiliyorsunuz. Veya diğer borsalardan U S D T dolar karşılığı U S D T vardır. Bilenler biliyor. Onlar buralara para çekim yapılıp işlenebiliyor. Yani bu da böyle bir firma. Amerika'da kurulmuş bir firma. Birçok ülkede, Avrupa ülkesinde, Japonya'da dahi, Meksika'da dahi, İngiltere'de dahi bu hashpocket var. Şu an Türkçe arayüzünü görüyorsunuz. Arkadaşlar bunu da size paramızın değerini başka türlü nasıl koruyabiliriz bilmiyorum diyerek böyle de bir şey olduğunu, varlığını sizlere göstermek benim işim. Gerisi sizin bileceğiniz iş, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. E, sonuçta ben de oraya bakın gördünüz paramı koymuş oldum, bir doksan dolar oraya bir para atmış oldum. Ve e, bakacağım aşağıda kayıt bağlantım var. E, bu da benim işte referans kodum. Siz de referans kodu a-, a-, alıp arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlardan da yani bir takım çalışmasıyla bir şeyler elde edilebilir diye düşünüyorum. Referans kodunu alırsanız iyi olur arkadaşlar. Bu referans işi var. Çağ değişti. Artık birbirine tavsiye usulü yaparak böyle bir takım şeyler de e, getirilebiliyor, elde edilebiliyor. Bir takım çalışması gibi düşünülebilir. Ancak risklerin de farkına varıp sizler de bir araştırın. Hashpocket nedir? Hashpocket'la ilgili bir şikayet var mı? İnsanlar memnun mu? Tabii ben size sadece gözünüzün önüne getirmekle bunu e, mesulüm. T R C yirmi ağından yükleme yapılabiliyor. Sonradan da paranızı e, pazar yerinden e, oradaki artık kaç günlük vadeli net e, tercih ediyorsanız onları kullanmış olabiliyorsunuz. Bu böyle arkadaşlar. Hashpocket dışı böyle aşağıda referans kodumuz var. Bununla e, dilerseniz hemen direkt e, cep telefonundan bu uygulama, onu da söyleyeyim. Telefon yazıp cep telefonundan hemen uygulamaya girebiliyorsunuz. Sağda solda küçük meblağlar varsa duran, yatan, hiçbir şey kazanmayan, belki önce bir günlük deneyebilirsiniz. Belki sonra on beş günlük deneyebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey kıymetli arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Hashpocket böyle bir şeydi. Bunu size anlatmış oldum. Umarım insanlara yararı olur. Tabii ki sizler de bir araştırın. Benim dememle kalmasın. Bir araştırın hashpocket nedir, ne yapıyor, ne diyor. Sağda solda videolar görüyorsunuz. Ben de izlemiştim. Bunları alıp daha iyi sizler de bir araştırıp ona göre girişler yapabilirsiniz e, diyorum arkadaşlar. Yani sağda soldaki birikimlerimizin değerini korumak gerçekten oldukça zorlaştı. Yani ben bunu bu kadar ağır hissediyorsam bunu değerlendirme, para değerlendirme kısmı hakikaten çok zorlaştı. Artık başka çareler aramaya insanları itiyor. E bu tarz siteler, bu, bu tarz firmalara insanlar e, gitmek zorunda kalabiliyor. Dolara elini atıyorsunuz. üç aydır on dört lira altmış dört kuruştaydı. Dün on dört yetmiş dört oldu.
Belki aylarca yine böyle tutulabilir, bilmiyoruz. üç dört Mayıs'ı bekliyoruz tabii ki, biliyorsunuz. F E D toplantılarını bekliyoruz. E, gram altına bakıyorsunuz. Gram altın dokuz yüz on dört lirada çapa attı. Orada durdu. Yani bunu daha başka bir artık e, yani günlerdir aynı yerlerde durduğu için e, insanlar en azından gündelik sağda solda olan küçük birikimlerini faiz alma şeyiyle götürüp bazen böyle şeylere e, götürebiliyor. Hashpocket'ı bunun için sizin için inceledim. Dileyenler aşağıda linkleri bırakıyorum. Oradan inceleyip isterlerse kayıt olabilirler diye söylüyorum. Bakın gram altında dokuz yüz on dörtte kaldı. Tabi bu benim şeyi etkilemiyor. Ben bin lirayı en kısa sürede bekliyorum. Şu an bir düşüş meyili içerisinde gelmiş ancak belli bir yerlere de artık gelmiş. Önemli destek seviyelerinde artık bu destek seviyelerinden ben yukarı doğru tırmanmasını bekliyorum. Çünkü doların gitmesini bekliyorum. Dolar kur korumalı mevduatla falan olacak işler arkadaşlar değil. E, ons altına baktığımız zaman da bakalım hafta açılışı bu üç dört Mayıs dediğim gibi çok önemli olacak. Gerçi haftaya olmayacak bu, daha sonraki hafta ama yine belli seviyelerde, bu seviyelerde kalabileceğini, bin dokuz yüz otuz birlerde kalabileceğini düşünüyorum. Ama önemli de bir destek seviyelerine artık geldiğini de düşünüyorum. Buralardan tekrar yukarı doğru dönüp önce bin dokuz yüz sekseni sonra iki bini dolarları yoklayacaktır. Savaş durumu devam ediyor. Artarak da devam ediyor arkadaşlar. Ve bu infial sırasında altına sarılan <clears throat> hem kişiler hem kurumlar olacaktır. E, dolayısıyla altın, ons altın ağırlığını arttırarak devam edecektir. Yukarı doğru olacağını söyleyebilirim. Ben ons alt şey dolardan da aslında eurodan da fırtınaları bekliyorum. Bakın demedi demeyin. E, bir zaman bu fırtına kopar ve dersiniz ki ya neden Özgür Hoca bize bunu uyarmadı diye. Çok sessiz bir ortamda görüyorum. Çok yan yana çok gitti. E, çok sızlanışlar var. İnsanlar paralarının değerlerini koruyamıyorlar. Enflasyon karşısında eziliyorlar. E, dolayısıyla bu nasıl olacak diye çok fazla konuşulmaya başlandı. Bir stres topu gibi şu an euro ve dolar. Bu işin garip tarafı ihracatçılar da sızlanıyor. Turizmciler de sızlanıyor. Çünkü ihracatçıların da gelirini dolarla bırakmıyorlar. T L'ye çevirin diyorlar. Bize satın diyorlar. Turizmcileri de öyle sıkıştırıyorlar. Yani inanılmaz bir sıkışık bir durumda olduğu gözüküyor. Şu an dolar ve euronun zaten piyasa baskısının oldukça altında seyreden dolar ve euro her an patlamaya hazır. Her an patlamaya bana göre hazır. Epey bir stres biriktirdi. Grizu patlaması gibi, benzetmede teşbihte hata olmasın, grizu patlaması gibi patlayabilir arkadaşlar. Çok çok dikkat etmeniz gerekiyor bugünlerde. Ama en önemlisi sabır diliyorum. üç dört Mayıs'ı bir geçsin, bir bekleyelim. Ondan sonra göreceğiz. Kur korumalı mevduatın devam etmeyeceğini görenlerden biriyim. Bu böyle devam edemez. Yaprak kımıldamıyor. Kimse parasını Büyük paraları elde içeride tutmak istemez. Başka şeylere yatırmak isteyebilir ve bu şekilde e, bir daha geri dönüşler olmayabilir ve o takım, o çark tekrar dönmeyebilir diye düşünüyorum. Bana göre Mayıs ayından itibaren yavaş yavaş yukarı kımıldatmak zorundalar doları ve euroyu, yoksa kur korumalı mevduat bitecek arkadaşlar. Buna kimse inanmıyor. Bu enflasyonda bu fiyat olmaz arkadaşlar, olmaz. on beş doksan bir diye enflasyon yani yok diyemezsiniz yani. Böyle bir şey yok. Hepimiz arabaya biniyoruz, hepimiz portakal alıyoruz, hepimiz muz alıyoruz. Arkadaşlar hepimiz çocuğumuza bir şeyler alıyoruz veya alamıyoruz. Bir yere gidiyoruz veya gidemiyoruz. Geçen ay aldığımız, üç ay önce aldığımız şeyi arkadaşlar şuradan ben biliyorum. Bakın ben yüz liralık yakıt alıyordum. Benim depom, bir küçük arabam var. Yarı yarıya doluyordu bundan dört beş ay önce. Yarısı doluyordu. Bugün iki yüz liralık yakıt aldım ki bitti. Gittim geldim neredeyse bitti. Yarıdan çeyrek, on beş çeyrek aşağıda bana yakıt veriyor. Düşünebiliyor musunuz enflasyonun ne kadar vurduğunu? Bu dolar, bu euro burada duramaz. Duramaz. Akla mantığa aykırı yanlış bir şey. Yanlış bir şey olduğunu söylüyorum. En kısa sürede fırlayacaktır. Kim ne derse desin arkadaşlar. Kim ne derse desin. Kim ne derse desin. Bakın kur korumalı mevduatla ilgili reklamlar da bitti. Hiç kimse bir şey konuşmuyor. Katar'la Birleşik Arap Emirlikleri swap muvap konuşmaları da bitti. Tek insan, bağlanan şey insanlar dolarlarını getirip bize versinler. Dolar aşağı doğru düşsün. Enflasyon da nasıl olsa kendi kendine biraz düşer. Nasıl düşecek arkadaş ya? Nasıl düşecek, böyle bir şey mümkün mü ya? Şeyde Bitcoin piyasasında da yine bakın işte benim Bitcoin, kripto paralarım var. Yaprak kımıldamıyor. Onun için de ben kendime kendime bir şey arıyorum. Yani durduğu yerde para yattı aylardır, hatta düşerek yattı. E bari diyorum yani günlük on beş günlük param bir değerlensin. Bazı kriptolarımı, bazı dolarlarımı bu gibi yerlerde değerlendir, hashpocket gibi yerlerde değerlendirebiliyorum. Biraz faiz alayım. Bunu aldım ben de yani paramın yerinde yatmasından, paramın para kazanmamasından, enflasyon karşısında erimekten ben bıktım ve arayışlara giriyorum elbette. Böyle bir şey olduğunu, böyle bir şeyin varlığını, hashpocket gibi bir şeyin varlığı olduğunu size sadece göstermek istedim. Yani benim görevim bu. Hashpocket diye bir firma var. iki bin on yedide kurulmuş Amerika'da ve birçok Avrupa ülkesinde, Amerika dahil ve Türkiye'de ve birçok uzak doğu ülkesinde şu an geçiyor. Akıllı robotları var. Akıllı robotları her gün yatırılan para üzerinde e, bir banka gibi, bankalar da öyle yapıyor arkadaşlar. Şey yapıyor, yatırımlar yapıyor, iyi kazançlar sağlıyor ve kazandıklarının bir bölümünü sizlere arkadaşlar ne yapıyor? Veriyor, vermeye çalışıyor. Böyle bir şey. Bir günlük yüzde on beş kar var U S D D'de. U S D D'de bir günlük yüzde yirmi dört e, getiri var ama tabii aylık üzerinden bunu e, düşünmeniz gerekiyor. on beş günde beklenen aylık geliri yüzde yirmi beş oluyor. on beş günlük yatırırsanız mesela. Gün arttıkça getiri de artıyor. Ben size sadece bunları söylemekle mükellefim. Arkadaşlar size bir şey daha söylemek istiyorum. Bu sistemden yarın bir gün onun videosunu da yapacağım. Kimler kazandı diye.
Yani bu doların bu şekilde stabil kalmasından, kur korumalı mevduattan kim kazançlı çıktı diye baktığınız zaman arkadaşlar birinci sırada bankalar çıkıyor arkadaşlar. Bankalar gelirlerini, karlarını yüzde yüz arttırdı. O kadar çok para akıyor ki ve o kadar çok az faiz veriliyor ki ve onlar o verilen paradan o kadar çok para kazanıyorlar ki şiştiler arkadaşlar. Bankalar şişti. Tek karı bu işte kar, karlı çıkan birinci mamul insanlar maalesef şeyler oldu. Bankalar oldu. Bankalar parayla şişti çünkü. İnsanlar götürüp götürüp orada paralarını yatırdı. Yastık altındaki dövizle kendileri kazanırken insanlar şimdi dövizlerini verdiler. Dövizde yaprak kımıldamıyor ama bankalar o paraları alıp çok güzel yerlerde kullanıp çok güzel, çok büyük karlar ettiler. Yine kazanan büyükler, yine ezilen küçükler diyorum arkadaşlar. Videomuza beğeni atın, videomuza yorum yapın. Hashpocket size bağlı bir şey. Ben sadece öyle bir şeyin varlığını sizlere paylaşmak istedim. Bir inceleme yapmak istedim. Kendim de yatırdım zaten. Bakalım ne olacak? Sizler de incelemeden bakmayın. Sağda solda inceleyin, bakın, araştırın. Ondan sonra adım atın diyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Özgür Maral, Doğru Kanal. İyi akşamlar diliyorum.